Bir de Hüsnü Şah Hatun var. Bu camiyi yaptıran annemiz ve onun oğlu Şehinşah. Tabii ki Hüsnü Şah Hatun bir Karamanoğlu kızıydı. Bir Karamanoğlu sultanının kızıydı. E öyle olunca Osmanlı'ya bir Karamanoğlu gelinin oğlunun başa geçmesi birilerinin hoşuna gitmeyecekti. Nasıl bugün derin devlet var, o gün de derin devlet vardı. O günün derin devleti devreye girdi ve Şehinşah arkamızda bulunan Manisa Şehzade Sarayı'nda şaibeli bir şekilde öldü. Büyük bir ihtimalle öldürüldü.